üç bin mana yenilemem gerekiyormuş. Hemen hallediyorum. Da maç kazanmamız lazım. Tabii ki de.
Hmm.
Öyle bir şey var.
Senin yapacağın hero'yu. Karbojen ab- abone olmuş. Çok sağ ol Karbojen. Prime'ını bana kullandığın için.
Bu ne mi? Aa.
Yok, Prime'sız hem de. Pahalısından. Eyvallah. Eh, ne oldu lan? Köpek. Agro'yu da alıyorum.
Ya bu kule bana nasıl vuruyor? Allah belanı versin oyun gibi ya. Bazen şu oyun var ya benim gerçekten.
Geliyor mu ona ya çaktırmadan?
Az kaldı, az kaldı, dayan.
Ne, gerçi level iki olalım ya. beş gelsin falan.
Bu elemanın morfu özürlü gibi hit atıyor.
Ne oldu bu? Lane'e ne oldu böyle ya?
Neden?
üç wave birleştik.
<laughs> Lane'e ne?
Hadi be. İyi, iki kribi de kaçırdı ama çocuk alamadı. Frank Varlık ne yapıyor sana?
Kanka bütün manasını harcadı işte, her şeyini bana sana atacağını sen krep kesmiyor mu?
Ha.
Biz bütün saksayı bana atıyor işte. Sen rahat kasmıyor musun yani?
Rahat rahat.
Onunla vuruşman sana yoruyor.
Ha. Üzdü.
Ama pulu engelleyemedim. O üzdü biraz ama.
Heh, misi açtı gene. Bir daha açacak galiba ya. Açma artık ya. Değmiyor ki oğlum. Çocuk.
Ya kanka şundan dolayı creepler gelmiyor.
Ah be. Ah be. Neyse birlikte geberdik. Parayı o aldı gerçi.
Oğlum ya bu neden herkes çok iyi ya?
Kanka sen yüksek M varsın.
Sinir.
Adamlar da Smurf geliyor işte.
Defe'yi alayım da onunla bir daha baitleriz. Harcarız bu sefer.
Ama benim regenim yok.
Sana tango verem.
Neyse. Ben bir takılan bakalım. Güzel işte.
Geldi, bot almış. Ben hata mı yaptım acaba almayarak? Benim sprintim olacak ama.
Ya balını yırdı. <laughs> Lan var ya.
Hakikaten bot alıp bana sağ tıklıyor adam. Uzaktan vuruyor range hero. Varlığa çıkayım çaprazdan. Kaçıyor.
Vallahi yaparız ya. Bir üç oldu da şey var.
Bot alacaktık bot.
Ben koptum oyundan Muhammed ya.
Neden?
Mesaj atıyorlar.
Anlıyorum abi.
Rahat bırakmıyorlar çünkü.
Ya. Ya bu
Aman troll de sana geliyor.
bir tarafta bir sıkıntı var. Aa.
Söyleseydin.
Ben Warlock'u kestim.
Atamadım zaten oğlum. Fail olduk ama.
Kes onu ya.
Bunun da lane geriye geldi ya, o kadar çabalarıma.
Abi creepleri orada kese X P'nin yarısını alsana trollden. Neyse kesmemiş çok.
Kesemez ki.
Ya o misi var ya, insanı bitiriyor ya.
Amına koydum çocuğu seni. Var ya.
Ha ha.
Bunu Deniz, bunu replay'ini alalım.
Paralar geliyor.
Ne yapıyoruz la buna?
Üsttekini alacağım. Adamı öyle bir kestim ki yani
Tip atın, tip atın. Ben de tip.
Clip clip it diyorsun yani.
klip et yani hakikaten.
Ne oldu Muhammed? Öyle ya, alamaz.
Bu
Geliyorum buraya. Öl onun için. Öl. Dön, dön hit at ona.
taraftasın kardeşim.
Gelmez ki.
<laughs>
Ya bu troll var ya yani hakikaten.
İlk defa bu komboda elimizden kaçan bir adam olacak. Aa, an, daha öteye bağla.
Atayım lan. Ha ben senin.
Neyse creep'ime bakıyorum ben abi.
Warlock'un T P'si yoktur ya.
Ölçek yok.
Biz bunu biraz
Kanka aşırı susadım ya.
der miyiz?
Botumla.
Su içip gelmem.
Bana
E kesiyoruz.
<laughs> Bana gelmedi.
Helal helal.
Warlock benimle uğraşıyor abi. Beyni yok çünkü.
Beyinsiz Warlock ve aç troll abi.
Ben base'e gidiyorum. Hiçbir bokum yok.
Ben yapabildiğim kadar deny yaptım burada. Ama onu da alsam çok iyiydi.
Ya o illüzyonlu bana neden çıkmıyor, ona çıkıyor.
Sen X P al ya.
Bana neden illüzyon çıkıyor ya? Ne kadar üzücü.
City atlayayım. Gloves of Haste alayım. Bir tango daha alayım. Ne tango yedim be. Ağaç katili resmen. Onu alsaydım iyiydi. Evet Warlock geldi. Direkt gelir gelmez bana vurdu. Buradan çaktırmadan çıkalım arkasına abi.
Aha öldü.
Hep de sana kalıyor ha.
Ay çaldım gibi oldu. Stun geldi ya.
Abi support taş mı yesin diyeceğim Frank.
Ama çok çaldım gibi. Biraz alabilirdiniz.
üç asistim var, bir killim var. Bana idare, ben idare ediyorum valla. Pull mul da yapalım aynen.
Aa, gelin lan buraya.
Ha, baltaları harcadı aslında ama zor ya. Yani kesemeyiz de haraslayabiliriz belki.
Ama stackledim ben ya.
Mustafa ve Eren'in canı yarım ya, keseriz mi?
Geldim. Dur arkasından çıkmayı deneyeceğim.
Yürü lan burada.
Ver. <laughs>
Kanka es geldi yanımdan. Allah kahretsin böyle oyunu harbiden ya.
Warlock yürüyor mu, ne yapıyor?
Hmm, Warlock geliyor.
Geliyor abi.
Ormana takılırsa ben de geleyim ormana ya. Şu elimi üçleyeyim.
Gel gel.
Kanka yanımdan es çıktı, gördü beni ya. Manyak oyun yemin ediyorum.
Koşuyorum koşuyorum.
Şu bir hit atsam ölecek ya.
İyi, oraya ben girdim, çıkamayacak. Aha, Warlock P P G galiba lan.
Ölmedi mi ya? Lan nereye vurdu?
Pepega ya.
Ver be Arcane ver be.
Aha aha.
Ver be Arcane ver be.
<laughs>
Güzel para geldi ha.
Set kestiler.
Kanka.
Aynen.
Bedava hem de bak. Bir mango getireyim ya.
Hiç girmesek daha iyi.
Manam bitmesin şimdi boşu boşuna.
Checker bozdu ya. Anlamadık. Burada varlıkları yok diye biliyorum.
Ya.
Mana şeyim bozul.
Sen bir altı ol da.
Vur vur vur.
Kafa yakma geldi. Ejder.
Onda ulti var ya, o ulti.
Bende de var. Ama onunki daha güçlü.
Ben bir altı olayım, balta şeyi alayım bir. Ben de mis yaptırayım onu.
<laughs> O karşılıklı misler.
Belki o zaman. O sen takıl ya, onlar gelmiyor.
Farmımıza bakacağız abi. Warlock keseceğiz. Ne bileyim. Krip.
Warlock şey oldu zaten ya.
Motor.
Motor.
Siteye gidiyorum.
Yeni hero kadın ve aks gibi bir şey mi dediler? Nasıl sallıyorlar böyle şeyleri ya?
Uğur sana stack var.
Hayran.
Nerede canım?
Gelir misin?
Nerede?
Bir de gece on birde çıkıyor be, öyleymiş.
Bizim burada.
Ee, Base'e gidip geliyorum.
Kadın olabilir de aks gibi değil.
Şuralarda var Uğur.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Orada güzel stack var ya. Kure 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 kes.
<laughs>
Buradan kule altına dive atıyorum ona. Bakalım ne olacak.
Öldü o.
Göndermek için elinden geleni yapıyor.
Bu kadar.
Oranın kerisi nerede?
Buranın kerisi ormana döndü.
Jungle'a döndü o, gelemiyor.
Orayı bir, onu bir kovalayalım bakalım. O gelip Sosti'yi alayım.
Beni free bıraktı. Severim free kasmayı.
Sonra bir kovalayalım.
Keseriz onu ya.
Birini bekliyor lan.
Sen, sen bir stack daha gel.
otuz saniye önceden de
Bizi bir alamaz. Hı.
Buna agility yapayım da attack speed gelsin.
var mı hel?
Buradayım. Bu ölür bu arada.
Ha, basmamış ki. Oğlum ben bu kadar aptal pussy bir vere görmedim.
Kanka.
Aa, çok güzel item düştü be ultimate.
Onu ben alacağım.
<laughs> Çok da güzeldi be attack speed falan.
Kanka hayır ya. Bak bunu yapma işte. O
Söv söv rahatla.
Musti ne yapıyor orada? Aa,
O deyip bırakmayalım lütfen.
T P'yi de gittik nereye attık ya? Allah kahretsin.
Şu trolü bir kovalasanıza ya. Morph da jungle'da, troll de jungle'da, onları bir çıkartalım oralarda ha.
çıkartalım. Gollayalım.
<laughs> Yazarak devam ediyor abi.
Ölürsün ha. Ölürsün, ölürsün, ölürsün.
Yok ben City'im var, şeyim var. Kesemez beni.
Vur vur vur. İki kere vurmam lazım. Evet be. Onu alayım mı? Hiçbir şey, bir şey alayım. Ha, sekiz.
Sen her şeyi istiyorsun abi.
sekiz agility tamam. sekiz agility yeter bana. Mis. İstiyorum, vermiyorsunuz abi.
Kardeşim yaptığın ayıp.
O benim orkitim ya, o yüzden yaptım. Bak bir iki tane sana.
Söylesen yaklaşmazdım mı?
Ha, buradaki taşları sana bırakacağım. Bölüşelim.
Eyvallah. Taşları da kesti kanka.
Şimdi nasıl şarkı atıyorduk? Atamıyoruz ya. Şarkı istekleri kapalı arkadaşlar.
Kesin.
Eyvallah bıraktım bir tane.
Ya şarkı atılamayacak bu kanalda çünkü yapacak bir şey yok.
Çocuk bin beş yüz canla duruyor. Daha hayırdır ama.
Ama almış bu ha.
Hadi go, smoke çekin üstünüze. Hadi gençler, hadi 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 hadi.
Aa, bu zombi.
Gel sana bir bottle basayım.
Şu kodamanı da kessek. O arada.
Kendime bastım onu.
Olur olur.
Ben o kadar vuruyorum, seksen bir gold geliyor.
Rünü, rün ver bana.
Laning çok daha karlı ya.
Şuranı bir, şuranı bir sekürleyelim.
Oo!
Dedik.
God damn, get back.
Ben troll'e gidiyorum. Gerçi orada fight varmış ya.
Yani işte sana gel dedik ama sen Ancient'a vurmayı tercih ettin.
Farmıyor abi. Almış şeyi.
Abi farmer Slardar.
Slardog. Aha. Aa geliyorum. Aa güzel.
Onun öldüğünden emin olun. Ölmedim yine ya.
Ne yapalım tam kafasına bir tane <laughs> daha sık.
Abi.
İyice sinirlerim bozdu bu çocuk.
Ben öldüm mü burada? Morph gelip ağzıma vurdu mu?
Yok yok yok.
Evet geliyor.
Ama vuramadım da üçüncü. Neyse.
Yalnız o dönüşüm stun falan atabilir. Bu neymiş ya?
Aa. Geç kaldım.
Hop. Hop.
Pazara yolladım adam.
Helal olsun.
Aslan olsun.
Gel mana basayım lan. Multi.
Öldüm ama galiba.
Multi gel gel multi.
At!
Thanks.
Kanka son, son ucu değdi.
Onda da mum var. Bence o kapışırsanız seni alabilir, dikkat et.
Benim içimden geçer oğlum o. Es burada.
Ben şuna bir vurayım da. Lan trolü.
Abi.
Morph denizde. Deniz ne vuruyor lan?
Ne vuruyorum be.
<laughs>
Gelin size hepinize vuracağım. Ama V R'nin yaptığı ayıp
Bana gel.
Miss vuruyor, help help
kardeşim ya.
Bana gel.
help.
Bana
Help.
Bana gel, bana gel, bana gel.
Sanat şunu.
Help help help. Neyse trolü ben oyaladım abi.
Ne ya?
Kanka hem vuruyor hem yürüyor.
Buradan oraya uçayım mı abi?
Böyle hero olmaz olsun ya.
gel. Yürek yemiş herhalde.
Morphling açıyor.
Mana isteyen var mı? Basacağım. Ah.
Heh bir daha bas onu.
Lan oğlum bu neyi?
Aynen. elli kere Windrun bas. elli kere kaç abi. Aferin.
Şimdi ben niye küfredildiğim anlaşıldı mı?
Sövelim abi sövelim ya.
Oğlum öl...
Böyle bir şey yok. Troll de gelmiş abi. Ben ölüyorum ya.
Kat.
Kanka. Kanka yaptıkları çok ayıp ama ya. Böyle saçmalık mı olur ya?
Kanka siz oraya niye giriyorsunuz ki? Yani ne alakası var? Ne yapıyorsunuz burada?
Oğlum çocuk hem kaçıyor hem vuruyor hem kovalayıp hem vuruyor. Her türlü vuruyor. Ben hiç vuramıyorum ona.
Kanka Hayır Deniz gidiyor da multiyle sizin ne işiniz var oğlum?
Ettim ya ne bileyim oğlum beni bu yani ben şuraya kadar geldim kanka, buradaydı giderken. Sonra
Bana
Tamam abi beni sal.
şuraya kadar
niye atıyorsun oğlum, ben ne yaptım?
Kanka
Ben orada tiklemişim
ben
senin ne işin var burada Musti?
V R'yi artık yapacak bir şey yok.
Ben orada değildim lan, ben de stun attım, geri çıkıyordum.
Kanka burası bomboş amına koyayım.
Çıkamadık.
Ben dagger aldım abi.
Yobaz gibi niye buradasınız?
Şimdi de M K B alıyorum. Ondan sonra B K B alacağım. Hepsini vuracağım abi. Gel.
Tamam, sakin olun.
Sakin olamıyorum abi. V R saçma sapan vuruyor.
Yobaz ya.
<laughs> Evet, ben de ona sinirlendim lane'de.
Çökelim. Çökelim.
hem bir de yok lan.
O salağa da çökün abi. Öldü öldü.
Öldü öldü. İçinden geçtik adam. Kek W abi.
Bana nasıl kaldı o anlam veremedim.
Damage yemesenize bottle basıyorum.
Bekle. Krep var, krep var, krep krep çıktı.
Dediğim anda öldü.
Krep krep.
Al sana kre.
Kanka bunlar şey hero damage değil ki bozmaz bence senin battle'ını.
Hadi ya, çok biliyorsun ama.
Ne oğlum öyle değil mi?
<laughs> Geçmez bence diyor.
Ben öyle biliyorum yani, bozmuyor diye biliyorum.
Bozuyor bozuyor.
Aa.
Allah aşkına şu Morphling iki tane erken ürün aldı. Ben hala bir tane bulamadım ya.
Ya ben yine mi öldüm ya?
Ha V R.
Salak gibi burada durursanız ölürsünüz beyler. Ne, neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Misleme artık. Misleme. Ananı avradını misleme ya.
Kesiyoruz.
Aha.
Ben hep birini takip ettiğim için oluyor bunlar. Daha artık sizi takip etmiyorum.
Çalmayın lan artık. Sadece K S.
Taş mı yiyelim?
Oyun boyunca bak, oyun başı bir şey demedim.
Taş mı yiyelim?
Taş mı yiyelim ne oğlum?
Taş, taş. Taş yiyelim.
<laughs>
Kanka Livelyon'uz ondan çaldım.
Ceza.
Sen her yani fit, deyin fit gideceksin öleceksin az para vereceksin.
Evladım mısın? Aldım Ha çok oğlum sport sport ya.
Onu düşündüğümden dolayı. Aynen.
Heh bağla. Bağla hocam. Ben vurmaya devam edeyim. Neyse kaçayım ya. Gebereceğim. Net, neti alayım abi. Ben çok güzel ağ atıyorum abi.
Tamam.
Bak stun atacağım.
Şu üç tanesini böyle buradan geldim ve o üç taneden bir tane bile kullanmadım. Helal lan.
Kırdı kırdı adam şuradakini. Biliyorsun buradaki vardı da kırdım. Atsam onu da kıracak.
Şuraya atmaya ne dersin?
M K B alıyorum ya.
Ya doktor bir mana bassana be, bir geliyorum. Bas. Oo. Bende şu var birader uzaktan uzaktan. Aha.
Golan.
Ha kill kill kill.
Aa.
Abi çöküyoruz. Bana
Bu çocuğa da çek.
benim manam bitti. Fırt sık basayım şöyle.
Mörfling nerede? Ben ona çekmek istiyorum.
O Quelling Blade benim abi, almayın onu oradan.
Jungle'dadır.
Heh, başladık.
Öldü.
<laughs>
Helal lan size. Neler yapıyorsunuz oğlum?
Helal lan. Helal lan. Oynuyoruz.
Abi Rampage'imiz yok mu?
Abi Rampage diyor. Rampage diyor. Rampage diyor. Dalalım abi.
Go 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 go.
Ulti bastı.
Kanka bizim eve gitti.
Salın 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 salın. Rampage. Takım ya.
Koru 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 koru.
Koruyun koruyun koruyun.
Lan creepleri vuruyorum.
Aa!
Oğlum herkes öyle kimden koruyalım?
Kriplerden al. Kripler
Helal olsun abi.
Kuryem
ölmüyor.
Hepinize command abi.
ölmeseydi iyiydi ya.
Go next.
<laughs> Neydi şimdi?
Troll sağ olsun Rampage vermeye geldi abi.
Kuralını durdurmuşum.
Normalde maledik atılması gerekiyordu ama.
Ağaçın arasına girdim kanka. Ruby'ye döndü. Kafa rahat.
Harbiden Mof Pepega ya. Sana dönüşse o da beş atacak.
Hakikaten abi. O da stun atacak. O da beş atacak.
Ama Morpol'um standdan çıkamadı oradan sen.
Yeni hesaptaki ilk Rampage evet.
Yo, az önce de bir midde öldüydü ya. İlk.
Nice.
Nice.
Topsunlar izlemiş geliyor abi.
Maç ne durumda?
Bizimkiler tokatlıyordu en son.
Bakalım.
O maç bitmiştir ya. bir sıfır olmuştur.
Kaç gold'dan çok pahalıymış lan M K B.
Bitmiş de. Kim yenmiş?
<laughs> Sence amına bir işte.
Allah belki <laughs> comeback atmışlardır. Allah Allah adam. İnanamıyorum.
Morphling'i tekler miyim ya? Elimi üçlersem tekleyebilirim.
Atladı sana. Kayması yok. Kovala sadece. Manam olsa sana zıplayacağım da oraya. Mana yok.
<laughs> Yazık lan.
Dur, Morph mu geldi?
Ha Warlock gelmiş.
Kanka hala farm yapıyor ama ölmeyi hak etti ya.
Hak etti ama hakikaten hak etti ya.
Salonu, salonu.
Şöyle çalabiliyor mu? Çalamıyor.
Aa. Report.
Mana basma da mana yeniliyorum. Görevim var. Basmayın.
beş damage ver. Şu itemi bitireyim de geleceğim ben.
Tartışma. Erkek gibi kuleye vurmuyoruz.
Oğlum eze eze uzatmıyor muyuz? Bir rampage daha alırdık.
Süre kalkmıyor muyuz ha?
Bunlar varlatmıyor herhalde.
Aha. Troll çıktı.
Aha troll burada. Troll burada var mı bakın.
Go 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 go.
Nerede lan Frank? Seni izliyorum.
Aha.
Aha vallahi orada.
Yani bu P P galiba.
Geldik geldik.
<laughs> Full candan ulti var.
İnanmış inanmıştır. Bak nereden nereye bağladı abi.
Ne güzel bağladın ya.
Aa çalamadım.
Herkes çalmaya oynuyor. Ben keşke üç deyip bıraksaydım. Tak diye vururdum. Bu devirde çalan neyse. <laughs> Çok şey anlaşılmasın sana.
Ne demek istiyorsun sen?
Ne demek istiyorsun kardeşim?
Kardeşim ayakkabımı çalan sen miydin?
Tamam. M K B de bitti.
Ya. O.
Hmm, şunun kafasını yaktım.
Orada kalabalıklardı.
Hepsi orada oğlum. Aa kovalanıyorum lan. Yardım edin. Alo aşağı tepe atın.
Çünkü hero'ların baktıkları yönü gösteriyor bu şekilde.
Ya oğlum seni nasıl yakalayacaklar?
Ne bileyim oğlum Windrun basmış geliyor ya. Şuradan bir Arcane Rune sekirle bana bakayım.
bir ve dokuz atıyor muyuz abi? Ben V R geçti de önümden.
Artık
Hadi hadi yine iyisin ha.
Çalma! <laughs>
Abi Slardog oldu. Burada senin runun var.
Harbi Slardog oldum ya.
Hele şükür Arcane'in o.
Kanka ben bir iki creep alayım.
Bunun bir dakikası kalmış, deneyliyorum görev için ya. Ya.
Vur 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 vur.
Eko gelir mi?
Yok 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 o kadar
Ben ne yaptım ya? Niye stun atmadım? Golem attı oğlum çocuk bana.
e, atmasın mı yani?
Atsın oğlum, ben gidiyorum.
<laughs>
Vur lan şuna da vur, buna da vur.
Şu goleme vurayım ben.
Ne güzel tek yedi.
Help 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 help. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ölmezsin ölmez sen dualarla yaşıyorsun. Gel sana pot basayım buna.
<laughs> Ooo çocuk yok.
Abi elinin tersiyle bir vurdu.
Ah, elimin tersine geldi abi, çok güzel oldu.
Orkitleyeceğim o çocuğu yaklaşırsın. Ona vururmuş gibi yapalım. Yaptım onu yap.
Aşağıdakini kesmedik mi ya?
Dagger'ı doluyor hocam.
Onu o...
Aşağıya T P var mı? Hayır. Kanka.
Kaldır lan kaldır.
Kaldıracağım.
Sen ona ben ona atlıyorum işte.
Ha, ha vur kanka. <laughs>
Troll oynuyorlar.
<laughs> Var dinamit çaldı az önce bir arkadaşımız.
Şimdi ben e, Morphling'e Reflection atsam, Morphling bana dönüşse, Rubik de ondan Reflection'ı çalsa, iki tane Reflection atsam ne olur?
Evet. İki tane olur işte.
İki tane reflection atmış olursun.
Stackleniyor mu yani?
Neden stacklenmesin?
Zannetmiyorum.
İki farklı hero atıyor.
Sıfırlanır belki süre mi olur?
İki farklı hero atıyor oğlum.
Bizimki ne yapıyor?
Kesiyor çocuk beni.
Ha, takılıyoruz biz ya.
Abi ben sana dedim report yiyeceksin diye şimdi. Sen kazanmaya gelmiş.
Ben kazanmaya gelmiş bir Smurf'üm abi burada.
Slardok oynadın.
Vallahi ben Warlock olsaydım seni reportlamıştım.
Ama Warlock mal bana dalıyordu yani ben onu anlamadım.
Ne alıyoruz abi? B K B mi alalım? Ne alalım? Lan geçen içimizden geçerken iyiydiler.
Aghanim al ya da Satanik al.
Biz de geçelim abi içlerinden azıcık.
Ya ben reportladım yani. Onlar da reportlarsa alamam. Ya.
Assault alabilirim. Assault. Ya da Moonshard.
Yazık kafa.
B K B'lik yok diyorsun da Shackle var, Essence Stun var, Morphling var.
Oğlum bu ne yapıyor? Burada.
Adam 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 adam.
Bunu sen hallettin ya.
Ya tek yedi ya.
Harbi tek yedi yalnız ya.
Muşart alman yok mu?
Alayım.
Bence aynen.
Daha ne kadar hızlı vuracağım. <laughs>
Hızlı vuruyorum zaten. Assault çok Assault çok iyi gider.
Aganim al Aganim.
Muşart al, Muşart.
Aghanim olur. Assault olur.
Daedalus da alabilirsin. Ama Muşart al ya.
beşten çıkarmayalım.
Aynen. Mis gibi. Tık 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 tık.
Assault armor kırıyor ama öyle bir güzelliği var. Dezo Assault.
Ne yapacaksın abi, daha ne kadar kırmak istiyorsun?
Ya vurunca kesiyor zaten.
Eksi beş yüz olacak herhalde.
Gerçi yirmi kırıyorum zaten, doğru diyor. P T S T R yapayım artık.
Smoklandılar.
sekiz atak speed bir anlamı kalmadı.
Kardeşim siz şaka mısınız ya?
Oo, momsuz da momlu gibi vuruyorum artık. Güzel oldu bak. Mom basınca çıldırıyor herhalde.
Aha.
Abi. <laughs> Abi.
Kovalarım ben oraya bir ward atmayı düşünsek.
Hayır.
Kafasını yaktım abi.
Az önce vardı kırarken.
Aa, sen vardı kırarsan öyle.
Sildiler mi kafasını yakmayı? Smoke basmış. Gözükmüyor zannediyor smoke'la.
Vardı.
Ha?
Vardı kırarsanız öyle ama.
Kovalayacağım, hazırlanın. Deniz sen hazırlan, sen yeter.
Hazırım.
Kovaladım. Yapma be.
Misledim. Oğlum vur la artık. Ah.
Çıkartın bizim sözü oradan. Bu beni kesmeye çalışıyor.
Ben onu keseceğim. Ya Frank da ayarlıyor ha.
Neyime?
W.
Oğlum benim F P S'm neden bu kadar çok düşüyor ya?
Benim de çok düşüyor ya.
Bak krep kırıyor krep. Sen kırıyorsun.
E, altmış şu an.
Selamünaleyküm gençler.
Ben bir ghost alayım da havuza gireyim.
Ses mi geliyor?
Ben multi oyun oynuyorum. Multi garibi.
Evet, çocuk yok.
Dur la dur, bitirme.
Nerede la o çocuk?
Bir tur daha basmam lazım. Bir tur daha basmam lazım.
Dust dust dust.
Hayır, burada da burada beş yedi stun yedi. Abi abi.
Tamam öldü o, sakin olun.
Tamam, havuza girdik. Ver.
Aa be.
Ha, vurma be vurma.
Vere doğdu. G G. Serinin devamı için videoyu beğenmeniz yeterli. Tüm abone olan ve katıl butonuyla destek verenlere sonsuz teşekkürler. Ateşcan bin üç yüz kırk iki, Mehmet Kabak bin dokuz yüz üç ve Nekroakilyo'ya üst düzey katkılarından dolayı ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.